Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Araçlar! Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Ekskavatör sabahtan beri çalışıyor. Yeni bir borunun yerleştirildiği derin çukuru toprak ile kapatıyor. Çukuru kapatmak için çok toprağa ihtiyaç var. Yarış arabaları da sabahtan beri pistte yarışıyorlar. Bak, çok hızlı ve çevikler. Hey, dikkatli olun. Dar yolda büyük arabaları geçmeye çalışmayın. Bu çok yanlış. Olamaz. Top taşıyan damperli kamyon devrildi. Toplar her tarafa saçıldı. Ve... Hayır, güçlü olmasına rağmen ekskavatör kamyonu kaldıramıyor. Yardım gerekli. Bakalım yardımcı arabalar garajlarındalar mı? Yardımcı arabalar, dışarı çıkın. Lütfen. Bizi duydular. Buldozer, vinç, ekskavatörün çalıştığı alana gitmeniz gerekiyor. Kocaman bir kamyon devrildi ve kimse onu kaldıramıyor. Vinç ve buldozer hızlıca kamyonu kurtarmaya gidiyorlar. Güçlü vinç kolunu uzatıyor ve kamyonu dikkatlice yerden kaldırıyor. Buldozer de kamyonu döndürüyor.
İyi iş başardınız. Şimdi de topları toplamalıyız. Buldozer önündeki levhasıyla topları bir araya getiriyor. Ekskavatör de topları kepçesiyle alıyor ve onları kamyonun kasasına boşaltıyor. Kepçesi çok büyük olduğu için bu iş çok uzun sürmeyecek. Sadece iki tane top kaldı. Bir, iki. Kamyon yoluna devam edebilir. Hepinize teşekkür ederiz. Ekskavatör çalışmaya devam ediyor. Çukuru neredeyse doldurdu. Son kepçe. Buldozer zemini düzleştiriyor. Harika! Kamyon topları getirdi. Kasayı kaldırıyor ve topları havuza döküyor. Oley! Şimdi küçük arabalar kaydıraktan kayabilirler. İlk mavi araba top havuzun içine atlayacak. Kırmızı araba, sıra sende. Bu oyun çok eğlenceli. Yardımcı arabalar işlerini tamamlayıp garajlarına dönüyorlar. Görüşmek üzere.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Küçük arabalar top havuzunun içinden çıkıyorlar. Ne kadar hızlılar. Köpek arkadaşlarını yarışmaya çağırıyor. Kim daha yükseğe zıplayabilir? Önce mavi araba. Sonra sarı araba. Yeşil araba, sıra sende. Köpekçik yarışmacıların ne kadar yükseğe zıpladıklarını işaretliyor. En yükseğe yeşil araba zıpladı. Bu çok eğlenceliydi. Başka nerede zıplayabiliriz? Belki büyük bir şişme kale kurabiliriz. Bunun için büyük araçların yardımına ihtiyacımız var. Yardımcı arabalar, şişme kale kurmamıza yardım edebilir misiniz? Pençeli ekskavatör ve iki pikap oyun parkına gidecekler. Mavi pikap şişme kale yapmak için lastik kumaş taşıyor. Kırmızı pikap da kaleyi şişirmek için gerekli olan kompresörü. Hadi getirdiklerinizi indirin. Farklı renkli olan kumaş ve kompresör. Hadi onu çalıştıralım. Şişme kale hazır. Küçük arabalar burada zıplamayı sevdi. Ne kadar yükseğe zıpladıklarına baksanıza. Ama yeşil araba daha da yükseğe zıplamak istiyor. Köpekçiğin bir fikri var. Hadi peşinden gidelim. Vay, bu bir uçak. Küçük arabalar rampayı kullanarak uçağa biniyorlar. Aa, burada paraşütler var. Uçak kalkış için hazır.
Uçak şimdi yüksekte uçuyor. Arabalar, atlamaya hazır mısınız? Yeşil araba korkuyor. Ama yine de atlıyor. Aferin sana. Bakın, paraşütlerini açtılar. Arabalar yavaşça yere iniyorlar. <laughs> Top havuzuna atladılar. Şimdi de çıkıyorlar. Köpekçik uçakla iniş yaptı. Uçak havaalanındaki park yerine geldi. Yardımcı arabalar garajlarına giriyorlar. Bir sonraki görevlerinde onlara yine eşlik edeceğiz.
Biz yardımcı araçlarız, yardım etmeyi severiz. Eğer zor durumdaysan çağır bizi, biz hemen geliriz. Biz yardımcı araçlarız, sorun çözmeye hazırız. Kim yolda kaldı ve hasta oldu, ona yardım ederiz.
Yardımcı arabalar. Küçük arabalar otoservisinin önünde top oynuyor. Hay aksi, top kapının altından yuvarlandı. Araba topa ulaşamıyor. Arabalar kapıyı biraz daha açıp içeriye girmeye karar verdiler. Hey, burada top oynayamazsınız. Eyvah, boya kutusu sarı arabanın üstüne düştü. Duvara da boya sıçramış. Olamaz, motor yağını döktün. Somun ve vidalar yere düştü. Arabanın lastiği patladı. Kırmızı arabanın yardıma ihtiyacı var. Onu platforma çıkaralım.
Bu tekerlek uygun olsa gerek. Ay, araba sıkışıp kaldı. Yeşil araba bekle. Arkadaşlarının yardıma ihtiyaçları var. Yardımcı arabalar, otoservisinde sizi yeni bir görev bekliyor. İyi ki büyük arabalar her zaman yardım etmeye hazırlar. Hızlıca otoservisine gidiyorlar. İlk pençeli ekskavatör içeri giriyor. Pençesiyle sarı arabanın üstüne düşen tekerlekleri kaldırıyor. Harika. Şimdi vinç otoservise giriyor. Kocaman mıknatısıyla yerdeki vida ve somunları alıyor. Onları yerlerine koyalım. Süpürme aracı, sıra sende. Fırçalarıyla yere dökülen yağı temizliyor. İşte oldu. Pençeli ekskavatör boya rulosuyla duvardaki boyayı kapatıyor. Duvar yeni gibi oldu. Rafı da tamir edelim. Damperli kamyon tekerlekler için yeni bir raf, bir de dolap getirdi. Rafı bu duvara koyalım. Dolabı da buraya. Boya kutusunu ve yağ bidonunu içine koyalım. Forklift tekerlekleri rafa diziyor. Peki bu tekerlek ne olacak? O kırmızı araba için. Şimdi yine yoluna devam edebilir. Pençeli ekskavatör. Pembe boyayı sarı boyayla kapatabilir misin?
Tabii ki. Arabanın her yeri sarıya boyandı. Pembe boya artık belli olmuyor. Siz ciddi misiniz? Yine otoservisinin önünde mi top oynayacaksınız? Bence oyun parkına gitseniz daha iyi olur. Yardımcı arabalar garajlarına dönüyorlar. Dinlenmeleri gerekiyor. Belli mi olur? Küçük arabaların onlara yine ihtiyaçları olabilir.